Selamünaleyküm. Kapadokya Harika T V'ye hoş geldiniz. Arkadaşlar şu an Ihlara Çarşı Meydanı'ndayım. Burada da gizemli noktalar varmış. Hadi beraber gezmeye diyorum. Burada arkadaşlar sizleri en güzel şekilde ağırlayacak restoranlar, her şey mev- mevcut. Burada da tarihi kanı tekerleri var. Çarşı meydanı Ihlara Vadisi'nin, yani Ihlara Vadisi'nin içi burası sayılır. Vadiden e, geçiş noktası çarşı meydanı. Buradaki büyük bir alan ama sağlı sollu kanyon yok burada. İlerisi şuradan başlıyor bakın. Burada krokisi var. Bakın. Duraklatıp okuyabilirsiniz. Burada bir gizemli yer varmış. Ee, eski çeşme. Burada da akarsular var. Diğer videomda da var zaten. Çekim yaptım. Şuradaki çeşmeyi kaçırmak istemedim. Eski tarihi hamam hoşuma gitti. Bakın bu arada bu Kırk Göz'den gelen değil. Ağpınar dedikleri yer diyorlar. Tam telaffuz da edemiyorum. Tam bilemeyince burada burası işte tarihi eski çeşme. Buraya bir bu suyun sıcaklığı, buharı fazla. Bakın kaynıyor arkadaşlar. Burada kemerden iki kemer. Şurada ayakları var. İleride de kaynıyor mu bilmiyorum. Şuradan bakın suyun kaynayış şeklini görün. Muhteşem. Rabbimin nimeti Ihlara çarşı merkezinde kaynayarak diğer taraftan nasıl geliyor? Bu aydınlatmayı açayım. Bakalım. Bakın burada kanaldan geldiği gözüküyor ileriden. Artık merkez noktası nereye bilmiyorum. Şurada da bir hamam bölgesi var. Tahminim. Burada da lavabolar var. Tuvalet yapılmış. Daha sonradan burası çeşme, hamam bu şekilde kullanılmış. Gelin çıkalım. Çarşıya bir gezelim. Çarşıda ne var? Bakalım. Evet. Çarşı merkezinde herkesin oturabileceği banklar var. Gelip geldiğiniz zaman rahatça oturun diye. Burada tarihi yerler de var. Biraz sonra çarşıda gezi yapalım. Dükkanlar.
Restoranlar burada mevcut. İyi akşamlar. <laughs> Burada da. Selamünaleyküm Çetin abim.
Aleykümselam. Aleykümselam efendim, hoş geldiniz. Merhabalar.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Hoş geldiniz efendim.
Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim. Hamdolsun. Siz de nasılsınız efendim?
Elhamdülillah. Sezon kapanmadı. Devam ediyorsunuz.
E, malumunuz yaz e, tatillerinde buralar cıvıl cıvıl olur. Ama sezonun son zamanları olduğu için hasbelkader yine de ufak tefek işimiz bir şekilde oluyor.
Evet.
Ama en e, kötü güne de hazırız zaten biz burada.
Evet.
Özellikle çarşı meydanımızda zaten burası Ihlara'nın meydanı. Yani e, sol tarafımız zaten e, Göreme, Nevşehir o tarafı gidiyor. Aksaray zaten sağ tarafımızda. Amaç burada zaten e, yerli yabancıyı en iyi şekilde ev sahipliğimizi e, kendilerine e, sunumumuzu yapıp iyi bir ev sahipliği olduğumuzu icra etmek. Bu sadece bir iş yeri veyahut da bir e, il değil. Bu aynı zamanda ülkenin kültürü açısından, tanıtım açısından e, bu gönül işi bir yandan sadece ticari amaçlı düşünmüyoruz zaten. Bizim uzun zamandır otuz beş senedir İstanbul'da birikimimiz var bizim. Metropol şehirlerimizde gerek organizasyonlarda gerek yani sivil toplum örgütlerinin içinde e, görev aldık biz. Bunu sadece orada kalmasın, artık buraya geldiğimiz zaman burada en iyi şekilde sunumunu yapalım. Kasabamıza artık doğduğumuz yerlere artık hizmet etme e, şeyini en azından e, keyfini yaşamış olalım.
Teşekkür ederim abi.
Rica ederim.
Bir de bakalım menülerinize.
Şöyle takdim edeyim hocam. Şimdi herkesin de e, tabii burada e, fiyatla aynı zamanda sunumla önemli. E, saç tava mesela iki yüz kırk lira olarak da hesaplamışız. E, tavuk tava iki yüz lira. Şiş aynı zamanda yüz altmış beş lira. Kanat yüz yetmiş lira. Pirzola yüz yetmiş lira. E, köfte yüz seksen lira. Bunlar sadece bir köfteden ibaret değil. Burada dört çeşit e, porsiyon da var. Salatası, aynı zamanda kapya biber, e, sivri biber, e, soğan ve chips. Pilav var. İki çeşit salata var bunda. Sunum bu şekilde. Müşterilerimiz geldiği zaman kendilerine daha detaylı e, bilgiyi verip e, onları en iyi şekilde hem fiyattan hem e, davranışımızdan hem e, buradaki ilgi alakadan onları en iyi şekilde memnun edip uğurlamak. Aynı zamanda ben burada her sene iki tane öğrenciyi e, yanımda çalıştırıyorum. Yaz tatillerini bizim yanımızda hem İngilizcelerini hem yabancı dillerini geliştirsinler. Tanımadığı ilin, ülkenin kültürünü onlara en iyi şekilde e, sunumunu yapmak için biz bu şekilde bir faaliyette e, devam ediyoruz. Bu vesileyle.
Daha başka var mı işletme işiniz?
Aynı zamanda bir iş yerinin bu bölgede ilk bir kütüphanesini kurduk biz. Ee, eski e, veya teknoloji hayatımızda yokken, yani ekonomisi çökmüş, eğitim sistemi çökmüş bir ülkeyi düşünün. Anadolu insanı bu kadar vefalı, bu kadar cefalı, e, yani günlerini bize tekrar bugüne kadar gelip mücadele etmelerini bizim içimize bir kutleydi. Teknoloji hayatımızda yokken neler yapabilirdik? Biz onları burada sergileyip o el sanatları, yani el emeği, göz nuru dedikleri şeyleri hem gelen yerliye, yabancıya sunum yapmamız. Aynı zamanda burada satranç ve tavlayı koyduk ki kendilerinin sadece bir yemekten ibaret olmadığını.
Yani bu şekilde bir sunumumuz var. Size buyurun içeri.
Burada da vadinin çok güzel bir görselliği var arkadaşlar.
Evet, evet efendim, evet, evet. Dış dizaynımızı zaten biz burada amacımız şuydu.
Hoşuma gitti.
Sunumu burada ne oluyor? En azından bunları biz kendilerine hazırlamamız gerekiyordu.
Evet.
Yani bu şekilde de işte artık bizim e, faaliyetlerimiz aynı zamanda burası bir kütüphane, bir kültür evi olaraktan düşündük. Yerli ve yabancı kitaplara burada e, önem verdik. Yani burada her şeyleri e, bulabildiğimiz kadar, hasbelkader e, gel, gelen yerli ve yabancıya sunumumuzu en iyi şekilde yapıp iyi bir ev sahipliği e, yapmamızın onurunu, gururunu yaşamak bize büyük mutluluk, keyif vereceğine inancım tamdır.
Teşekkür ediyoruz. Çok güzel.
Rica ederim efendim.
Burada antikalar da var arkadaşlar. Bak tespihler de var. Hepsi mevcut. Geldiğin zaman sizi en güzel şekilde ağırlarlar. Bakın. Şurada da Kapadokya'nın simgesi olan peri bacaları mevcut. Halılar da mevcut. Burada heybeler de var. Hepsi tarih kokuyor.
Onu siz mi devam edin?
Arkadaşlar şu an C vitaminini almak için burada sıkma, portakal, nar mevcut. Ihlara'ya geldiğiniz zaman bu menülerden de istifade edin. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim efendim. Ben teşekkür ederim efendim.
Hayırlı işleriniz olsun. Evet, Çetin abimin işletmeden ayrıldım. Şu an artık bayağı havada karanlamaya yaklaştı. Şuradan bisikletime binip tekrar Güzelyurt'a dönüş yapabilirim. Bugün vadiye insem karanlıkta kalırım. Geçen gün gibi geçen gün beri ısırmadan Güzelyurt'a geç bisiklet farım var ama problem değil. Ihlara'yı sizlere adım adım keşfetmek isterseniz siz de Ihlara'ya gelin. Böyle güzel mekanları gezin arkadaşlar. Burada gidiş lefalar var. Sizlere daha Ihlara'da bu yeni başlangıç, sokak çekimleri, böyle gizemli evler tek tek çekmeyi düşünüyorum. Zaman zaman geldikçe sizlere paylaşacağım. Bakın burada çok güzel bir cami, çarşı, pazar yeri burada kuruluyor. Burada da mükemmel tarihi mekanlar var. Geldiğiniz zaman bir Ihlara Vadisi'yle kalmayın. Bu sokakları da iç içe sakin sakin gezerek doyasıya Ihlara'nın keyfini siz de tadın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.